Merhaba, ben şimdi size yavru kuşlar nasıl beslenir ondan bahsedeceğim. Tabii ki ben sadece tecrübelerime dayanaraktan söyleyeceğim. Profesyonel değilim tabii ki. Ben bu kuşa 6 gündür bakıyorum açıkçası. Şu an bayağı bir obur ve şu an bayağı bir aç. Gördüğünüz gibi. Ama ondan önce size birkaç tane daha bir şey söylemem gerekiyor. Çünkü kuşların boyutuyla ilgili ya da hani kaç günlük olduğuyla ilgili bu çok önemli olacak. Şimdi bunu koyuyorum bir. Gel bakalım. Şimdi ben daha önceden bir tane kuş buldum. Öncelikle size demek istediğim yuvasını bulun mutlaka. En önemlisi tabii ki hiç kimse annesi kadar bakamayacağı için. Serçe mi, ebabil kuşu mu ne onu bilmiyorum yalnız. Veterinerlere gösterdim, hekimlere tabii ki gösterdim. Pet shoplara gösterdim, her yere gösterdim. Kimse ne olduğunu bilemedi. Ben ona AD mama var. Şu Hills'in AD mamasından karıştırdım. Yumurta sarısı sıcak suyla karıştırdım. 0,2'lik enjektörlerle verdim. Onu ben bir 4 gün yaşattım. Daha sonra bana dediler ki, bu dediler serçe dediler. Hani buna AD mama neden veriyorsun dediler. Ben de iyi tamam dedim. Pet shoplarda satılan böyle serçe yağ yok, muhabbet kuşu yemlerinden aldım. Ondan sonra onu ezdim ezdim, güzelce bir karıştırdım, verdim. Verdikten birkaç saat sonra maalesef hayvan öldü. Serçe mi, bunun ebabil kuşu mu olduğu hakkında filan iyice bir öğrendikten sonra ona göre beslemek de gerekiyor. O konu hakkında tam bilmiyorum ama Pupa Mama'nın E26 diye bir tane maması var. Onlar daha küçük güvercinler yavru, yani güvercin ya da normal kuşlar için. Onları henüz kullanmadım ama bir tane güvercinimiz var yavru. O daha küçük, onu da kullanacağım. Onun hakkında da bilgi vereceğim size. Ben şimdilik bu güvercinimizden bahsetmek istiyorum. Bu annesiz minik kuşumuz için yuvasını bulamadık. Ben enjektörler aldım bir sürü. 5 milimlikler, 10 milimlik, 20 milimlik bir sürü böyle <laughs> en sonunda at enjektörünü buldum. O daha iyi geldi açıkçası. Onunla besliyorum şu an. Şu mamayla Esyem'in Pupa Mama'da. Bu mama ücretsiz kargoyla geliyor. Bir kilosu 15 liraydı. Öyle aldım ben. Gerçekten de çok iyi bir mama. 6 gündür bakıyorum. Gördüğünüz gibi bayağı bir kanatları çıktı. Uçacak artık yani neredeyse. Şimdi de beslenmesini göstereceğim size. Şimdi ben Eskişehirli olduğum için biraz da şanslıyım çünkü mağaza satış fabrikası burada. Ben de daha sonrasında gittim bilgi almak için, dedim neler yapmam gerekiyor. Şimdi orada Yusuf Bey vardı. Bana dedi ki tatlı kaşığı, şu an çay kaşığı var ama tatlı kaşığı, bir tatlı kaşığı dedi. Ben o yüzden 2 tatlı kaşığı koyacağım. 2 çay kaşığı koyacağım pardon.
Suyla sulandır, çorba gibi olsun kıvamı dedi. Öyle ver dedi. Ben de öyle günde 2 kere dedi bir de. Sabah bir de akşam dedi. Ben de sabah <laughs> akşam veriyorum ama Yusuf Bey doymuyor bu. Ben de bir 3-4 kere veriyorum günde öğün. Bunu karıştırıyorum su şeklinde. Şimdi şu enjektörleri yeni deneyeceğim. Ben hep bununla besledim. Ama inşallah bunlarla da olur. Çünkü bunlar daha küçük. Bunda çünkü yanlışlıkla fazladan gidebiliyor bazen. O yüzden dikkat etmek gerekiyor. Şimdi bunu su koyacağım ve karıştıracağım. Şimdi size göstereceğim. Karıştırıyorum. Bayağı bir şu an sıcak. Tabii ki sıcaklığına da dikkat edin. Kıvamı şu şekilde oldu. Biraz daha sıvı olsa da olur. Beslemeye başlıyoruz. Gel bakalım. Oburix'imiz çıktı. Yemek olduğunu görünce nasıl delirdi. Çok aç kızım, <laughs> kıyamam. Yaklaşık birkaç saat, 5-6 saattir aç. Ama gördüğünüz üzere çok obur. Şimdi besliyoruz. Ben ağzını yandan açtırıyorum. Çok az veriyorum. Yutmadan bile direkt diğerini istiyor hemen. Artık kanatlarımız da çıkmaya başlıyor. Yakında özgürlüğe uçacağız. Değil mi? <laughs> Buraların fazla çıktı. Burnuna dikkat edelim. Bu arada 0,2 milim bu beşlikmiş. 2 milim kadar veriyorum su. Mesela besledikten bir 2-3 saat sonra da bir su veriyorum. Orası mesela kursağı şiştiği zaman orayı yumuşatıyor. Hem de susuzluğunu gideriyor. Şimdi azıcık daha doyuralım. Ben bu şekilde bunun 10-15 kadarını veriyorum ben. Çünkü benimki artık büyüdü. Doymuyor. <laughs> Siz daha az verebilirsiniz ya da daha çok porsiyonlarda verebilirsiniz. Böyle kendisi yemiyor. Ben bu şekilde besliyorum. Çok hızlı vermemeye dikkat edin. Yani nasıl desem ben size şurada 1,5 kadar veriyorum yani. Çok fazla gitmemesine dikkat ediyorum. Çünkü direkt ciğerine kaçabilir. Gerçi bunda öyle bir şey olmuyor. Yani ne bileyim, <laughs> bu biraz değişik bir kuş, beslediğim diğerlerine benzemiyor. Yani inşallah biz bunu büyüteceğiz bu şekilde. Yememiz de gayet güzel. Ben dışarıdan almıştım daha önce ki beslemelerimde. Maalesef kaybettim onları. Yani diyeceğim o ki size bunu öneriyorum gerçekten. Dışarıda satılan diğerlerini kullanmayın. Benim gibi kaybedebilirsiniz. Umarım ben bu sefer yaşatacağım ve uçuracağım. İnşallah.
Artık balkonumuza gelirse bekleriz. <laughs> Bu arada ben bunu ilk bulduğumda sizin elinizde hani dışarıdan tabii ki denk geliyor böyle sürekli benim elimde kedi köpek milyonlarca denk geliyor. Hep de beni buluyorlar. Yine bir kuş denk geldi. Evde hiçbir şeyim yok. Bunu alamamıştım o sırada. Ben ilk aldığımda yumurta sarısı, haşladım tabii ki. Haşlanmış yumurta sarısı, sıcak su, bir de etinin cici bebesi var ya, ondan bir tane karıştırdım. Yani şu beşlikten verdim. Yine 3 milim kadar verdim. İlk gün öyle besledim. İkinci gün dedim hani bu böyle olmaz. Yani çünkü hani her gün onunla beslerseniz o da bir yeterli gıda takviyesi sağlamayacaktır. O yüzden en iyisi böyle mamalar bulmak ve bunları kullanmak. Yani 1-2 gün idareten kullanabilirsiniz ama onlarla gerçekten sonu güzel olmuyor. Söyleyeceklerim benim bu kadar. Hoşça kalın. <laughs>